Giriyorum. Başladın değil mi sen? Alkış yaptık, tamam. Evet, yeni serimiz Olmalı mı Olmamalı mı'nın ilk bölümüyle karşınızdayız. Umarız anlamlı bir şeyler olur tekrar. Yanımda Ece ile birlikteyiz.
Evet, merhaba.
Alp de kameranın arkasında bize soru soracak ama hiçbir fikrimiz yok ne soracak.
Merhaba, merhaba.
Alp, başlayalım istersen.
Yes, başlayalım.
Let's go.
Ee, bir ürün geliştirdiniz. ShopApper.
İsmi lazım değil.
İsmi lazım değil.
<laughs>
Parantez içinde ShopApper.
Reklam.
Ee, ondan sonra bir yazılım girişimi olarak devam etti bu ürün. Bu geçiş süresi nasıldı Ufuk, sevgili Ufuk?
Geçiş süresi mi?
Evet.
Nereden nereye geçiş?
Ürünü şirketleştirdik ve ondan sonraki adımlarda neler yaptın mesela?
Ha evet. Biz Webtile'da doğru. Önce e, ürünü yaptık. E, zaten önce bir KOSGEB projesiyle prototip gibi bir şey yaptık. Sonra ürünü pandemi zamanı sıfırdan tekrar yaptık. Çünkü her yapılan ürün bir kere bir daha yapılıyor. <laughs> Bu yüzde yüz olan bir şey ne zaman yapıldı sadece değişiyor. E, satmaya başladıktan hemen sonra değil, ne kadar sonra? Sat, ilk satıştan herhalde bir dokuz ay kadar sonra şirketleşti diyelim. Ayrı bir alt şirket olarak ayırdık. Bunun da sebebi olur da ileride yatırım alırsak A, A Ş olursa daha avantajlı olur.
Ece'nin dahil olduğu yer orası mıydı?
Ee, finansal kayıtlar ayrı olsun diye. Nisan mıydı, Mayıs mıydı? Ece de işte Şubat'ta geldi.
Şubat.
Evet, Ece'den iki üç ay sonra direkt ayrı şirket oldu.
Hı hı.
Biz zaten orada bağımsızlığını planlıyorduk.
Sevgililer günü müydü?
Evet, doğru.
Sevgiler.
<chuckles> on dört Şubat'ta geldi.
<laughs>
Eşini bulmuşlar vallahi.
Evet.
Bu hikaye bu yani çok bir şey değil. Bir, bir noktada bağımsızlığına kavuşması için ayrı şirket olması gerekecekti zaten. E, tamam bu üründen bir şey olur dediğimiz an hemen şirketleştirdik.
Daha sonra nasıl ilerledi? Satışları kim nasıl baktı? Ece o şekilde dahil oldu. Account manager olarak.
Ece satış, evet.
Siz nasıl idare ettiniz o süreci?
Evet.
Orada aslında ilginç bir hikaye var. Ece'yle belki ondan hızlıca bahsedebiliriz. Ben normalde zaten her girişimci, her startup zaten bir ürün çıkıyor. yüzde doksan beş diyelim e, girişimci kendi satıyor. Yani girişimciyi kurucusu zaten pazarlıyor. Müşterilerle ben görüşüyordum vesaire. Bir noktadan sonra büyümesi için bir marketing çalışması gerekecekti. E, ve de satışa da yardım bir noktada gerekeceğini düşünüyordum ama benim kafamda hiçbir zaman böyle satışı devredebileceğim o aşamada ya da işte satışı benimle eş yapabileceğini düşündüğüm bir profil herhalde karşıma çıkmaz diyordum. Biz o yüzden sadece bir marketing, digital marketing için ilan vermiştik. Ece digital marketing ilanına başvurdu.
Evet.
Mülakatta ya dedim bu kız olur yani çok alakalı. Ya buraya başvurdu, biz başka bir şey olmayacağını düşündüğüm şeye yakıştırdığımız için görüşmeye devam ettik. Öyle geldi. Sonra zaten anahtarı teslim ettik. Satışı ona devrettim.
Ondan sonra Ece sen nasıl kampanyalar yürütmeye devam ettiniz? Sen geldiğinde yeni kampanya mı oluşturdun yoksa var olanı mı devam ettirdin ilk önce?
Öncelikle tabii, hani, her şey nasıl işliyor, nasıl gidiyor onlara göre bir yol belirledik. Onları takip ettim. Aslında ilk herhâlde birkaç ay Tabii, tabii.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Lafını kestim. Çok özür dilerim. Ee, belki şeyi de anlatabilirsin. Yani nasıldı durum? Şimdi izleyenler bilmiyor. Biz biliyoruz sanki anımızı anlatıyor gibi ama onlar hikaye bilmiyor yani.
Hı hı. Tabii.
Başkası da ürününü Ee, yine satmak isteyecek ya, nasıl bir setup vardı, sonra nasıl bir yere geldik?
Evet.
Tabii.
Onu da aralarda söylemiş olalım yani bence.
Şöyle söyleyeyim, ilk geldiğimde zaten bütün satış görüşmeleri ve her şeyi Ufuk, eee, ilerletiyordu. Önce beraber başladık. Yani görüşmelere girmeye başladım. Orada notlar alıp izleyip nasıl gittiğini gördüm. Hani sürecin nasıl ilerlediğini. Eee, ondan sonra da aslında, eee, tamamen bırakınca aynı şeyi devam ettirdim. Fakat işte, eee, <clears throat> marketing tarafı var, prospecting tarafı var. Ondan sonra işte satış, satış sü-, süreci, sonra, eee, takibi. Oradan, eee, yeni şeyler deneye deneye sürekli öyle ilerledik.
O deneme yanılma kısmı nasıl oldu?
Geldiğinde pardon.
Siz mesela Ufuk'un daha önce edindiği tecrübeleri ne kadar kullandınız? Yoksa sen sıfırdan mı başladın deneme yanılma işlerine? İlginç bir süreç çünkü bir tane doğru cevap yok ama yedi tane sekiz tane yanlış cevap yapabilirsiniz sanırım yani bu süreç.
Şöyle Evet.
Sonsuz yanlış cevap var galiba dijital pazarlamada.
Evet.
Yani <laughs> bir tane doğru cevap var. Onu bulmak için yirmi tane şey deniyorsun.
Ya bizim, eee, genel olarak yaklaşım tarzımız çok benzer zaten. Müşteriye direkt olarak, evet, evet.
Bizden mi bahsediyoruz? Ha tamam.
Yani müşteriye direkt olarak <chuckles> hani müşteriye direkt olarak yardım etme, e, adımıyla ilk olarak başlıyoruz.
<laughs> Sanki şey gibi oldu. Bence öyle değilmiş gibi oldu. Öyle de hani.
Eee, oradan ilerliyoruz. Yani ilk adım hep buydu. Bunun çerçevesinde döndü. Eee, genel fikirlerimiz de benziyordu. Onun dışında da birçok şey denedik, evet, onun üstüne. Ama o base'i o oluşturdu. Ben Ufuk'u izleyerek, öğrenerek, bir şeylere bakarak onu hep o, e, tam core'da tutmaya çalıştım yani. Ondan sonrası ama deneme yanılma, evet, çok fazla yaptık yani.
Ama burada ben bir ek düşeyim. Yani şimdi Ece Ufuk'u izleyerek yaptım dedi. Orada aslında ben iyisini doğrusunu yapıyorum da o benden öğrendi gibi değil. Sebebi şu. Ben ürünü biliyorum. Ürünün hedef kitlesini biliyordum Ece geldiğinde.
Evet.
Ben zaten iki sene onlarla muhatap olmuştum. Dolayısıyla ben ürünün hedef kitlesinin ne aradığını, birinci derdinin, işte hep şey diyorlar ya startuplar bir problem çözecek. Ürünün hedef kitlesi bizim e, özel olarak işletme sahiplerinin, yani şirket kurucularının vakti yok ya da parası yok, uygulama istiyor. Biz onlara uygulama veriyoruz. Ama birinci dertleri bir builder aramak ya da teknik bir ekip değil. Ben app istiyorum arkadaş. Bu, bundan ibaretti ve bunu uğraşmadan yapmak istiyor. Ben şimdi bunu biliyordum. Zaten önceden çözmüştüm. Ece geldiğinde asıl öğrendiği şey efendim?
Pusulamız vardı yani. Pusulamız vardı yani.
Aynen. Yani onu çözdükten sonra zaten o ideal müşteri profilini oturttuktan, bu adamların asıl derdine, asıl dertleri teknik bir builder değil, asıl dertleri o bu değil, asıl dertleri app verecek bir hizmet.
Evet.
Dolayısıyla onu biz çözdükten sonra, Ece geldikten sonra ona alıştı diyelim. Yani biz bir pazarlama stratejimizi biz size hizmet veriyoruz.
Evet.
Bak ne güzel yardımcı oluyoruz üzerine kurduk. Onu gördü. Yani yoksa biz app, işte atıyorum builder'ımızı da pazarlıyor olabilirdik ya da Notion gibi son kullanıcıya bir tool'umuz olsaydı pazarlamada, çünkü hedefe göre pazarlaman gerekiyor ya. Son kullanıcı için bir tool'umuz olsaydı bu sefer bak tool'umuz ne kadar güzel, bak sana ne kadar yardımcı oluyor diye pazarlardık. Hayır, bizim hedef kitle zaman harcamadan sonuç istiyor. Dolayısıyla biz bak seni hiç uğraştırmadan ne güzel yapıyoruz bunu senin yerine falan diye pazarladık mesela.
Hı hı.
Hedef kitlenin yoğun olduğu bir havuz bulabildiniz mi peki mesela? Yoksa öyle bir şey var mı yoksa?
Niş olarak, böyle bir hedef pazar olarak mı böyle niş?
Evet.
Herhâlde competition deriz, değil mi?
Aslında tam olarak niş değil.
Denk geldi, evet.
Evet.
Demek istediğim şey yani mesela e, spesifik olarak bunu arayan insanlar belirli bir yerde mi toplanmış yoksa rastgele yerlerden gelip sizi bulanlar, hangisi daha yoğunluktaydı?
Şöyle, rastgele de var. Çok var yani, hani, bu olur mu olmaz mı dediğimiz yerlerden de geliyor ama belli bir kitle var. Mesela competition, eee, kitlesi var.
Competition dediğimizde bu arada İngiltere ve İrlanda'da sadece olan çekiliş yani.
Çekiliş yapıyorlar. Evet.
Adı competition yasal olarak da bayağı bir piyango yani.
Hı hı. Yani push notification onlara çok faydalı geldiği için bir uygulamalarının olması çok mantıklı oluyor. Onu keşfettik. Aslında öyle bir, eee, uygulamamız vardı.
Tamamen piyango ya. Tamam yani dene, denemiyorduk. Denk geldi.
Sonra evet ve ulaştık ve gerçekten de, eee, yüzdesel olarak en çok, ııı, uygulama yaptığımız sektör oldu. Ama dağılım var, yani farklı yerlerde var. Sanırım en temel şey, emm, sürekli müşterisi olan, aynı müşteri birkaç kez geliyorsa o sektörde o o tutuyor.
Bizim için öyle, evet.
Evet.
Bizim için öyle. Ya şey gibi bizim app yapıyoruz ya, adamlara e-ticaretle app yapan bir ürün bu bizim. Yani o çok önemli çünkü ürünün ne olduğu aslında çözüme birinci adım.
Hı hı.
ShopApper'ın ürünü e-ticaret uygulaması yapıyor. Şimdi atıyorum IKEA uygulamasını kaç kişi indirmek zorunda ya da bir mobilyacı, lokal bir, şey, yerel bir mobilyacı ne yapacak cep telefonu uygulamasını mesela?
Hı hı.
Ama mesela bu competition dediğimizde haftada bir değil hatta iki günde bir bilet satıyorlar.
Aynen. Tabii. Haftalık iki üç.
Böyle çok seri giden var ve bir bilet alan piyango, kumar gibi zaten. Bağımlı oluyor. App'ten sürekli bilet alıyor. Dolayısıyla müşterisi tekrar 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 her gün geliyor. O profiller çok iyi. Ama mesela şey oldu. Kozmetik mesela bizim için müthiş bir, yani bizim bir türlü çözemediğimiz şey budur. Kozmetik bizim için evet mükemmel bir hedef pazar.
Şaşırtıcı geliyor.
Ben kozmetik markası açsam hemen uygulama çıkartırım. Biz hiçbir kozmetikçiye bir türlü satamıyoruz. Onlar da bu sefer kar marjı yüksek, devamlı müşterileri var ama e, ucuzcular mı niye bilmiyoruz.
Evet.
Onu bir türlü başaramadık mesela.
Yani, şey de en başta da konuşurken hatta demiştik, hani, en iyi hedef ne olabilir?
Biz beceremedik.
Benim ilk aklıma gelen mesela kıyafet satanlar, yani clothing sektörü.
Evet, retail. Evet.
Evet, retail, hani, o olur dedim. Ondan evet, uygulamamız var ama yine beklediğimiz, eee, oranda değil.
Yani oran düşük mesela yüzde beş mesela atıyorum.
Oran düşük. Evet.
Yani yüz kişiye yazıyorsun, beşi ha olabilir diyor.
Hani
Ama competition'da o piyango işte o bizi bu.
Evet.
İlk competition müşterimiz bizi buldu. Biz bu neymiş falan dedik. Pazarı da bilmiyoruz. Yaptık app'i ama Allah Allah neler oluyormuş hani şaşkınız. Başka ülkede de yok çünkü. O ilk bizi buldu. Ondan sonra mesela on kişi atıyoruz. beşi aa evet süper fikir diyor.
Evet, dönüyor.
Yani yüzde elli yüzde altmış dönüyor. Absürt yani hani diğerlerine oranla.
Kazara yani bir nevi.
Kaz- tabii canım ama her videoda söylüyoruz şans var.
Bu evet. Sorduğun soruyu da yanıtlıyor aslında, değil mi? Yani, hani, eee, temeller aynı belki bir yaklaşım biçimi ya da, eee, genel fikir aynı ama deneme yanılmayla, eee, hani, en emin olduğumuz şey olmuyor.
Evet.
Bu olmaz dediğimiz şey olabiliyor. İşte tam orada devreye giriyor.
Ama işte digital marketing'in böyle her yerde A B, A B testing falan olayı denmesinin sebebi bu.
Hı hı. Bu.
Sen mantıkla düşünüp abi kesin kozmetikçilere satacağım demiyorsun.
Evet.
Bütün fikirleri sıralıyorsun işte kozmetik, kıyafet, işte competition, restoran, şu bu. sekiz tane fikri yazıyorsun. İşte A B değil, A B C D neyse. Hepsine saldırıyorsun. Hemen bakıyorsun sonuç çıkıyor mu? Bundan yüzde bir, bundan yüzde beş, bundan yüzde altmış. Okey diyorsun. Önce bir şu yüzde altmışa abanalım.
Hı hı.
Oraya yükleniyorsun. Oradan gelenlerle işte yüzde elliye yükleniyorsun. Sonra o yüzde ona yükleniyorsun. Ya bu A B testing'in olayı bu zaten. Digital marketing hiç yaratıcı bir şey değil yani <laughs> benim gözümde. Tamamen analitik.
Data crunching.
<laughs> Evet yani da saldırıyorsun, data topluyorsun. Okey bu iyi gözüküyor. Oradan devam edelim. Ee, şey geleneksel reklamcılığa göre bayağı sıkıcı yani o açıdan bakınca.
Evet.
Peki mesela bir kampanya başlatmak için nasıl bir çalış e, hazırlık çalışmasından geçiliyor? Sen kafanda nasıl bir yönerge izliyorsun?
Şöyle oluyor, yani şimdi artık denemediğimiz sektör kalmamıştır muhtemelen ama öncelikle işte tamamen bu eleme. Hangi sektöre yardımcı olabiliriz? Aklımızda üç, beş, on fikir oluşuyor. Buralarda da artık prospecting yapmak gerekiyor. O da ne? Bir liste hazırlamak ve o <chuckles>
Prospektleme miydi Türkçesi?
Prospect <laughs> Türkçe çevir hadi gel.
prospektleme. <chuckles> Yani o da artık hani, eee, ilgili kişilerin datasını oluşturmak oluyor. Böyle bir liste oluşturmak. Öncelikle onu yapıyoruz. E-mail, telefon, artık nereden ulaşabiliyorsak.
Olası müşteri listesi. Yani onların bizden haberi yok ama bizim onlardan haberimiz var.
Evet, öyle diyebiliriz. Evet. Yani önce onu oluş oluşturuyoruz. Ondan sonra e-mail kampanyalarıyla, aramayla, aramada denedik, cold call'da denedik çok. Eee, LinkedIn, evet.
LinkedIn, şu bu.
Eee, birçok yerden ulaşıyoruz. Olumlu yanıt aldığımızı artık bir takibe alıyoruz. Bu takip, eee, kişiye göre, sektöre göre değişebiliyor. O takipten sonra da olumlu olanları aslında tamamen görüşmeye çekmeye çalışıyoruz. Daha sonrası da bir demo yapmak, göstermek ve süreçte ilerlemek oluyor yani.
Yani dijital pazarlama ile böyle zerre ilgilenen zaten ilk hemen böyle bir funnel diye bir şey görüyor.
Hı hı.
O Huni'de zaten olanı yapıyoruz. Tepede bir liste yapıyorsun. Sonra yavaş yavaş o Huni'den aşağıya doğru, satışa doğru yönlendirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
O zaman ilk aşamada e, quantity over quality gibi bir şey mi?
Başta direkt full sayıyı oynuyoruz, evet.
Evet.
Yani numbers game, it's a numbers game derler zaten. Bu tam bir sayı oyunu yani.
Başarılı bir kampanya Ece senin için ne sonuç verir? Mesela yeni pazar öğrenmen başarılı bir kampanya mıdır? Oradan müşteri çıkmasa bile.
Evet, yani tabii. Çünkü deneyeceğim şeylerden birini azaltmış oluyor. Ben hatta hep onu söylüyorum. Eğer bir olmuyormuş demek bile harika bir bilgi.
Şeyse bile değil mi? Bu iş olmuyormuş. Buraya hiç artık para harcamayalım bile.
Mesela hayır diyen, eee, müşteri benim için çok değerli. Yani hayır diyor, ben normalde bir takip için minimum bir ay, iki ay, ooo, o kişiyi takibe alıyorum bir bir şey çıkar diye. Hayır cevabı, bu kampanya olmuyor cevabı, o o bilgi çok değerli. O yüzden bence başarısız diye nitelendirmeyebiliriz. Eğer normalde başarısı kanıtlanmış bir mesela competition'da hiç işlemeyen bir şey olmuşsa orada belki başarı sorgulanır. Hani bir şeyi yanlış mı yaptık de deneyelim, eee, gibi gibi yani içine. Ama, eee, bence başarısız değil, bir şey öğretiyor. Her türlü bir data veriyor yani.
Rest- restoran güzel örnek mesela. Biz restoranların da kozmetik gibi çok app sürekli sipariş alıyor mahalledeki dönerci, kebapçı neyse.
Hı hı. Evet.
Herhalde app isterler. Bir de İngiltere'ye, Amerika'ya yapmaya çalışıyoruz. Orada zaten telefonla işte E, bizim Yemek Sepeti gibi uygulamalar kullanılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla isterler diye düşündük. Çok harcadık. Enerji, para, bir sürü şey harcadık onlara ulaşacağız diye. En son ikna olduk ki restoranlar çok az kazanıyor. Kâr marjları düşük. Hani bizim istediğimiz rakamı app'e vermek istemiyor.
Çok net paraları yok, evet.
Ölü, ölü, ölü sektör çünkü bizim istediğimiz parayı verecek e, kadar zengin değiller.
En Evet. Değil.
Hani o mesela bunu anlamak güzel bir şey. Çünkü bir noktadan sonra o fişi çekiyorsun. O da bir tasarruf yolu. Yoksa o fişi çekmezsen sonsuza kadar oraya para akmaya devam ediyor. Ya da e- cold call mesela aynı şekilde çok sırf pazar da değil yani.
Evet. O eforu transfer etmiş oluyorsun. Evet.
O bir kanala da çok harcıyoruz. Telefona bir ara zaman harcadık. E-mail kampanyasına biz on beş ay harcadık. Yani,
Onu soracaktım. Mesela işe yarayan kadar işe yaramayanlar da kampanyalarda öğretiyor zaten dedim bana.
Hı hı.
Hayır diyen müşteri çok değerli diye. Peki bu hayırlar üzerine biz, sen kendini geliştirmek ya da ürünü geliştirmek adına bir nasıl bir yol izliyorsunuz mesela?
Şöyle yapıyoruz, çok şey bırakıyoruz, çok yeni şey deniyoruz. Yine aynı duruma, aynı cycle'a dönüyor. Mesela cold call dedik, bir yıl yaptık ama, eee, bu mobil uygulamada çok çok işlemedi. Biraz değişti, insanlar aranmak istemiyor gibi ya da bizim ulaştığımız çevre öyle. Oradaki eforu biraz bırakmamız gerektiğini, sadece takipten sonra, eee, o arama işlemine devam etmemiz gerektiğini düşündük. Artık oraya geçtik. Oradaki eforu e-mail marketing'e aktardık. Orada beklediğimiz, eee, yanıtları alamadığımızda onundaki eforu düşürdük. Personal, böyle kişisel yaklaşma, direkt hedef şirket belirleme, oraya yöneldik ve daha da yeni şeyler deniyoruz. Yani, eee, buna sebebiyet veriyor bence. Bir yerdeki eforu transfer etmemize yarıyor.
yani ilk önce tabii şey deniyorsun. En ucuz nasıl müşteri kazanırım?
Hı hı.
En ucuz yollar işte e-mailler, şunlar bir şeyler deniyorsun. Sonra baktın o ucuz olmuyor.
Peki bu düşünce treni, ben bunu daha önce sorsaydım daha iyi olur sanırım da, düşünce treni anlattığınız şey yurt dışı pazar için mi esas geçerli yoksa genelde satış olarak mı? Yok, biz ürünümüzü yurt dışına satıyoruz çünkü.
Biz sadece dışarı sattığımız için ben
Değil mi?
Evet, yani
içeride bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Okey, o zaman yurt dışı satış yani bu.
Yani genel olduğunu düşünebilirim de biz tabii şu an Amerika, İngiltere, Kanada hani
öyle konuş. Bir de belki ürün bile değiştirebilir.
orayı görüşüyoruz.
Şimdi bu ürünün bazında yurt dışına sattığımızı düşünerek hepsini konuşuyoruz ama ürün değişse ve ülke değişse belki değişebilir bütün noktalar.
Evet. Ya ürün ve hedef kitlenin kombinasyonu bir optimum şeye zorluyor seni zaten.
Hı hı.
Bir, bir funnel'a, işte o bir pazarlama stratejisine zorluyor. Ama başta bunu ben iddia ediyorum kimse bilmiyor zaten. Yani o yüzden A, B, C, D bir sürü test yapıyorsun.
Evet.
Yani her yani internete bakıyorsun, dijital pazarlama nasıl yapılır? Nasıl funnel oluşturacağız? Hemen şu listeyi yap, prospect et, telefonla ara, işte e-mail at, üç gün sonra ikinci mail at, yedi gün sonra neydi o?
<chuckles> Evet, evet.
Standart bir LinkedIn'den touch yap. İşte ne kadar çok touch yap. Yani böyle çok klişe yazılımda olduğu gibi tutorial'lar var böyle. Ama yapıyorsun. Arkadaş bizim ürün mesela. Biraz bir ara o espri yapmıştım ben. Olmuyor yani e-mail'le app satamıyorsun.
İşlemiyor.
Yani ürün e-mail ile satılacak ürün değil. Biz bunu ben şeyi e, canlandırdığımda jeton düştü. Yani nasıl e-mail ile araba satabilir misin birine? Yani atıyorum <laughs> bir şey,
Bence çok zor.
Zor olur, evet.
hani adamın araba alma aklında yoksa, pahalı geliyorsa hani e-mail atacaksın da cold ya da cold telefonla arayacaksın böyle durduk yere. Buyurun kimsiniz? Hiç önemli değil. Biz bilmem ne markasından arıyoruz. Araba ister misiniz falan. Olmaz yani. Hani bu onun gibi bir şey. Yani bizim ürün araba değil ama e, ürüne bağlı yani bu.
Ben hatta evet.
Hani her her kampanya modeli her şekilde olmuyor.
Hatta burada iddia ediyorum, bence e-mail'den aldığımız bütün müşteriler denk gelmiş müşteriler.
Tabii. Zaten o sırada arıyor.
Aklında evet, aklında var, arıyor ve evet, hani, eee, benim ihtiyacım var diyor ve alıyor. Başka türlü değil. Bence onun çünkü birkaç kişi, eee, denk geldiğimiz birkaç müşteri de hiç aklında yokken görüşme yaptık. Evet, e-mail'den çekebildik ama sonuca ulaşmıyor. Çünkü o hâlâ onun zihninde tam oluşmamış oluyor. Yani bunlar denk gelenler olmuştur e-mail'den aldığımız.
Ya adam belki iki gün sonra Google'da arasa gene bize denk gelecek olabilir.
Evet.
Ama biz tesadüf üç gün önce mailde denk geliyoruz. Hadi görüşelim diyor. Yani. Bu böyle hissediyoruz.
O zaman reklam kampanyası kadar görünür olmak da sanırım bir öteki ayağı.
Ya işte ürüne çok bağlı gerçekten.
Hı hı.
Biz adamın işletmesinin yani bizim örneğimizde hikayeyi bütün vermek lazım. Konsepti, şey, konteksti de vermek lazım. Şimdi adamların bir e-ticaret sitesi var, bir şey satıyor. Biz adamlara ikinci bir dükkan sunuyoruz mobil uygulama olarak. İkinci bir dükkan açma kararı başka bir şube açmak gibi aslında. Durduk yere telefonla arayıp ya biz size, size şube açalım deyince saçma. Aynı şekilde biz size mobil uygulama verelim demek de bir o kadar aslında saçma. Adamın kafasında bu plan yoksa ihtimali yok. Yapabileceğin tek şey biz bunu yapıyoruz. Bilinirlik orada devreye girebilir. Adam iki sene sonra app yapmaya karar verdiğinde sizi bilip gelmesi. Asıl funnel'ların olayı bu zaten ama hani hızlandırılabilen bir süreç değil bizim üründe. Başka ürünlerde hızlandırılabilir. Ürününü tanıtırsın, bak ne kadar işini kolaylaştıracak, sana zaman kazanacak, şu bu deyip bir şekilde adamı o funnel'da zorla itekleyebilirsin ama bizimkinde business decision çok. O yüzden adamın onu iteklemesi çok zor. Sadece haberi olacak bir noktada ileride belki geri gelecek.
Hatta burada çok güzel bir örnek de yaşadık. Başka bir şube gibi bir şey sunmuş oluyoruz ya, gerçekten öyle bir alan yaratıyor. Yeni bir platformda bir satış yapıyor. Eee, mücevher satan bir, eee, işten bahsediyorum. Ona ulaştığımızda dedi ki ben zaten şu an işlerime yetişemiyorum. O kadar yoğun ki operasyon, bir alan daha, satış alanı daha açamam.
Ha adam adam daha çok satmak istemiyorum diye reddetti bize.
Şimdi evet, yapamıyor. O, onu evet, yani harika bir
Daha daha ne istersin abi? <laughs> Tam
Vay be.
sebep.
olarak seni arıyoruz biz yani. <laughs>
Evet ama istemiyor yani o operasyonu yürütecek daha planlama yok ortada. Bu kadar farklı faktörler de işleyebiliyor yani.
Bu bu arada çok saçma geliyor kulağa ama çok yani o mesela işletme
Tamam, gerçekten. Evet.
Güzel bir dert.
sahibi evet çok akıllı başında bir işletme sahibi demek.
Güzel bir dert
Kesinlikle.
Evet.
yani. Peki mesela bu anlattığım bütün süreci denk gelme, müşterinin araması sürecini e, üründe herhangi bir geliştirme yapılarak bizim bu süreci hızlandırma şansımız olabilir mi? Denk gelme oranımızı yükseltme şansımız var mı böyle bir şeyle?
Denk gelme oranından emin olamıyorum. Fakat gelen kişilerde, görüşmelerde satışı arttırma ihtimali olabilir.
Eee, üründe eksiklik varsa ya da biz onu ekstra bir şey sunamıyorsak ya da, eee, bir şey ekleyerek o satış sürecini tamamlayabileceksek onu sağlar. Yani tabii ki yapılabilir. Ürün geliştirilebilir, farklı özellik eklenebilir. Bu o satışa giden süreci olumlu etkiler bence. Yani belki o satış oranını etkiler. Direkt denk gelmeyi en etkiler mi? Şöyle, yeni bir alan yaratırsak etkiler. Yani desteklediğimiz Evet.
Ya sitende o özelliği eklersin, adam görüp daha cazip gelecek olabilir bir sonraki için.
Hı hı. Evet.
Ama bu arada zaten SaaS ya da işte startup'la ilgili ürün geliştirme, product diyelim, la ilgili herhangi bir yere baktığınızda hep şey derler zaten. Güncel. E, müşterilerinizi dinleyin. Hedef kitlenizi dinleyin.
Hı hı.
Onlara sorun derler. Bizim biz bunu gidip sorarak yapmıyoruz. Her satış görüşmesinde neye baktılar, neyi irdelediler onları not ederek yapıyoruz. Aa, bu adamlar bunu çok sormaya başladı. Ekleyelim diyoruz. Zaten bizim şu an yüzde doksan beş herkesin kullandığı bir özellik. Bir müşteri geldi istedi. Biz zamanında anlam veremedik yani bu kadar uyduruk bir şeyi niye istiyor dedik. Herkes kullanıyor işte o web page hikayesi.
Evet.
Hani gerçekten bize söylediğinde adam, işte biz Esat'la o zaman konuştuğumuzda böyle gerçekten birbirimize baktık yani ne kadar saçma bir şey istiyor falan diye. Bir koyduk, herkes onu istiyor. Onu, onu gören onu istiyor yani, öyle bir özellik. Bu olabiliyor mesela. Bu hakikaten müşteriyi dinlemenin en büyük e, avantajı.
Şu an benzer bir talep var mı?
Yani inşallah fa- kaçırmıyoruzdur da.
Eee, yani oldukça yapıyoruz diyebilirim.
<laughs>
Mesela eklememiz gereken multi language vardı ya da işte başka özellikler oluyor. Bazen direkt automation istiyorlar, kişiye özel eklemeler yapıyoruz.
Ha evet, kendine özel bir şey istiyor. Onu yapıyoruz zaten.
Hı hı. Onları zaten yapıyoruz ya da Evet.
Bir de üç yıl oldu artık zaten. Artık yapa yapa böyle herkesin istediği şeyler azalmaya başladı. Hani artık yaptık onları.
Aynen öyle.
Sonraki adım?
Sonraki
Sonraki adım belki, emm, alanı geliştirmek olabilir, yeni bir pazar olabilir.
yani yeni yeni pazar, evet. Yani yelpa, ben yelpazeye benzetiyorum.
Hı hı.
Şu an bir kanat var. İşte ikinciyi, üçüncüyü açınca katlayacaktır yani. Yani işletme tipi değişmeyecek. Pazar değişmez ama yeni bir altyapı, yeni bir ürüne bağlanabilir.
Hı hı.
Yani iki, iki yol var zaten. Ya yeni bir pazara gidiyorsun ya da yeni bir e, grubun sorununu çözüyor. Aynı sorunu başka bir kitle için çözüyorsun.
Peki mesela Ece, sence hem senin en iyi yaptığın şey ne hem de e, ürün olarak ShopApper'da arkası, altına imza atacağın şey ne?
<chuckles> Ya, bunu hep söylüyorum belki ama takip çok önemli bence. Benim herhâlde en özen gösterdiğim şey diyebilirim o takip.
Follow up.
Yani çünkü şöyle örnek verebilirim.
Personal touch.
Follow up diyorlar İngilizce. Evet.
Emm, aynen follow up İngilizce olarak. Yani altı ay, işte bir yıl, iki yıl takip edip de aldığımız müşteriler oldu. Ya, bence bu çok değerli. O yüzden Gitmiyor, evet.
Yani gitti diyorsun ama altı ay sonra ya tamam artık hazırım gelin diyor mesela.
Peki follow-up'tan müşteriye dönmüş en uzun süreli rekorun nedir peki? Onu alabilir miyiz?
iki yıl olacak şu an.
Gerçi geliyor mu?
Evet, evet.
Bence gelsin de.
<chuckles> Gelince söyleyelim ama onu saymazsak bir yıl.
<laughs> yirmi dört ayı geçti.
Çok iyi.
Yani düşünsene bir yıl ara ara arıyorsun, ne haber, ne durumdasın, hala mı istemiyorsun falan.
Aynen.
Bir noktada istiyorum, tamam hazırım diyor.
Inception gibi.
Evet.
Evet.
İşte o hakikaten işte o funnel'daki gerçek hikaye o. Yani bir yıl önce ulaşmışız. Anca bir yıl sonra gelmiş. Ama işte her startup, her küçük şirket de hani o bir yıl onu döndürecek falan gücü olmaya da biliyor.
Hı hı.
Peki teşekkür ederim öncelikle.
Biz
Biz teşekkür ederiz be.
Ee, çok şahane bir konuşmaydı.
teşekkür ederiz.
Ee, peki olmalı mı olmamalı mı?
Yes.
Shopify.
Olmalı.
<laughs> Bence de olmalı.
Ufuk Bey. <laughs>
Kesinlikle olmalı.
Bunu, bunu her seferinde soracak mıyız abi?
<chuckles>
Evet Ufuk Bey.
<laughs> Ben hep olmalı diyeceğim abi, pozitif. <laughs>
Kesinlikle olmalı. Katılıyorum.
Teşekkür ederiz.
Notları aldık umarım. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.